Aylar önce annem ayrılmaya karar verdiğinde ben girdim araya. Ben barıştırdım onları. Keşke bıraksaydım, annem o zaman terk etseydi babamı. Benim yüzümden gururu daha çok kırıldı şimdi. Babamla konuştum o zaman, bir şey yok dedi bana. Annemi incitecek bir şey yapmadığını söyledi. İnandım aptal gibi. Güvendim ona. Deli gibi pişmanım şimdi.
Ya ne oldu? Şunu doğru dürüst anlat.
Anneme ihanet ediyor. Hem de kimle? Elif'le aldatıyor.
Hala mı?
Ne demek hala mı? O zaman biliyor muydun Elif'i?
Annen de biliyordu. Ama tam emin değildi galiba. Bittiğini düşündü belki de ondan affetti. Ama hala sürdüğüne inanmıyorum. Nefret ediyorum bu vıcık vıcık ilişkilerden. Behlül de mi öğrenmiş? Bu yüzden mi dövüştünüz?
Onun behlüllüğü yüzünden.
İyi oldu, iyi. Saklambaç oyunu bitti. Kimseye rol kesmek zorunda da değilim artık. Rahatladım. Sen de hiç huzursuz olma. Kimseden çekinecek bir şeyin yok. E asma suratını. Her şey kendiliğinden lehimize gelişiyor işte.
Ama çok çabuk oluyor her şey. Ben bu kadarına hazır değilmişim, anladım.
Bırak sızlanmayı. Benimle ortalıkta el ele dolaşmaya hazırla kendini.
Ben arabozan olmak istemiyorum. Yuva yıkan kadın olmak istemiyorum.
Yuva falan değildi ki bizimki. Aynı evi paylaşıyorduk. Hiç yakın olamadık birbirimize, hiç. Aramızda görünmeyen bir duvar vardı hep. Aynur Hanım'ın ördüğü, üzerine babasının gölgesinin düştüğü bir duvar. Onların istediği kadar zengin değildim. Küçümsediler beni. Aynur onlara inat evlendi. Sonra da gururundan geri dönemedi. Ama o da hep küçümsedi. Mesafeli, soğuk bir kadın vardı her zaman yanımda.
Kendimi ispat etmek için tırnaklarımı öyle bir geçirdim ki işime. Babasının esamesi okunmuyor. Ama ben Hilmi Önal oldum. Ama yine de ne oğlunun ne Aynur'un gözünde küçümsenmekten kurtulamadım. Melih Bey takımına feda ettiler beni.
Hep birlikte toplandık. Kızımız kamera almış bize. Bugün hoş bir anı olsun istiyoruz.
Ben biliyordum bunun böyle olacağını.
Konuşsana şuraya Beşir.
O utanır şimdi, konuşamaz.
Ya ben en iyisi bir şarkı söyleyeyim.
Aa.
Söyle ula söyle. Alkış tutacağım sana.
Hayır Rıza Kaptan.
Adnan Bey, size defalarca söylemeye çalışıp da bir türlü beceremedim. Yüz yüze geldiğimizde cesaretim kırıldı hep. Çok üzüleceğinizi biliyorum. Ama bu yükü daha fazla taşıyamam. Nihal ve sizin acı çekmenizi istemiyorum. Gururunuzun daha fazla kırılmasını, ayaklar altında çiğnenmesini istemiyorum. Adnan Bey, büyük bir yalanın içindesiniz. Bihter Hanım sizi Behlül'le aldatıyor. İkisi de size ihanet ediyor.
Beşir, hayırdır? Ne yapıyorsun?
Ben kameranın şarjı bitti de. Şarjı soracaktım Cemile'ye.